Evet arkadaşlar, bugün balonla basket atmaca oynayacağız değil mi oğlum? Şu gördüğünüz leğene balonları basket atacak. Evet babacım, oradan at bakalım kaç tane atabileceksin. Şimdi başlıyoruz. Birinciyi attık, olmadı. Ama o kadar yakına gelmeyeceksin. Bu kadar yakına gelmek yok.
Hayır.
Lütfen uzaktan atınız beyefendi. At bakalım. Basket! Bu bir. Hangi renkte o balon?
Ye.
Bu.
Hayır.
Sarı. Evet. Şimdi hangi renk atıyorsun? Olmadı. Elindeki balon hangi renk? Ha, elindeki.
Turuncu.
Evet, turuncu balonda sıra. At bakalım. Atabilecek misin bakalım? At bakalım. Evet.
Ben şu anda şuradaki deliğe buldum.
Atma onu bak, kop, patlar he.
Öyle mi?
Evet. Hadi at bakalım. Evet, şimdi turuncu balonu deniyoruz arkadaşlar. Bakalım atabilecek mi? Olmadı, bir daha bir daha. Hadi bir daha bir daha. Hızlı hızlı, çabuk çabuk çabuk, süre geçiyor çabuk. Süre, süre geçiyor çabuk. Hepsini atman geçiyor gerekiyor. Hayır, yine olmadı. Aras en kısa süre içinde bütün balonları oraya atmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi hangi renk balon aldın? Hangi renk o? Hangi renk? Sarı, evet. Şimdi gri mi o?
Turuncu.
Evet, gri renkli balonu aldı. Evet ama atamadı. Çabuk ol babacığım, çabuk. Süremiz gidiyor. Evet. Ha, şimdi mavi balonu aldı Aras. Şimdi kırmızıyı alıyor arkadaşlar. Basket atmayı bıraktık. En kısa sürede artık balonları leğene yerleştirmeye çalışıyoruz. Bakalım hepsini leğene yerleştirebilecek mi? Pembe bir balon koydu. Bakalım hepsini düşürmeden yerleştirebilecek mi? Bir balon tabağı yapıyoruz şu anda. Hepsini koymaya çalışıyor. Bakar mısınız arkadaşlar şu balonları? Evet. Oğlum hepsini doldurdu. Aferin babacığım. Şimdi, şimdi oraya geç bakalım. Şimdi oraya geç. Oraya geç, sana bir şey yapacağım. Hop. Evet. Bütün balonlar. Evet.
Şunun üstüne atacağım şunu.
Hangi? Şuraya at. Git at bakalım. Balonları topla vuruyor Aras. Of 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 of. Babacığım nasıl vurdun öyle balonlara ya? Bir daha at. Hop. Nasıl sekiyor değil mi top babacığım?
Evet. Hemen koltuğa açtım.
Ne oynuyorsun şu anda?
Basketbol.
Basketbol mu? O nasıl basketbol babacığım? He?
Kaçıyor. Eski basket.
Eski basketbol mu?
Evet.
Evet arkadaşlar. Elindeki topla renkli balonları. Evet, sarı balonu vur bakalım. Sarı balon nerede? Sarı balon bul bir tane. Evet. Mavi balon, mavi balon. Çabuk çabuk mavi balonu vur bir tane. Evet, şimdi mavi balon buluyoruz. Evet, mavi balondan da sayı aldı. Kırmızı balon, kırmızı, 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 kırmızı. Evet, gri, gri. Çabuk gri bir tane balon bul. Çabuk çabuk gri balon. Evet, gri balon da buldu. Şimdi balonların arasında deve cüce oynayalım hadi. Balonların arasına geç. Ben söyleyeceğim. Topu bırak.
Evet, şimdi deve cüce oynayacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. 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 Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. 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 Cüce. Deve. Deve. Cüce. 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 <laughs> Yandı.
Ya
Tamam, bir daha hadi geç.
bir geçtim.
Çabuk. Evet arkadaşlar, tekrar oynayacağız. Cüce. Deve. Cüce ve mavi balon. Cüce ve mavi balon. Cüce deyince mavi balon tut.
Yüce mi?
Eğil ve mavi balon tut. Evet. Deve. Mavi balonu bırak artık. Uş. Cüce ve sarı balon.
Sayalım.
Evet, cüce ama. Evet. Deve. Cüce ve kırmızı balon.
Cüce kırmızı.
Deve. Cüce. Deve. Cüce ve gri balon. Cüce ve gri balon. Cüce ve gri balon. Deve. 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 Cüce. Cüce ve sarı balon. Cüce ve sarı balon. Cüce ve sarı balon. Çabuk cüce ve sarı balon. Süre gidiyor. Cüce ve sarı balon. Evet. Deve. Cüce ve turuncu balon. Cüce ve turuncu balon babacığım. Çabuk başarabilirsin. Cüce ve turuncu balon. Deve. Cüce. Cüce ve kırmızı balon. Cüce ve kırmızı balon. Deve. Cüce. Deve. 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 <laughs> Cüce. Cüce. Deve. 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 Deve demişti. <laughs> Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.